Evet sevgili çocuklar, her birerlerinize merhabalar diliyorum. Bugün sizlerle birinci sınıf toplama işlemi adı altında bir video paylaşacağım. Öncelikle sizlere şunu sormak istiyorum videoma başlarken. Toplama ne demek? Toplama deyince aklınıza neler geliyor? Videonun bu bölümünde bu soru için videoyu burada durdurup ailenizle bu konu hakkında 3'er 5'er dakika konuşmanızı istiyorum. Evet, zannediyorum ki konuştunuz ve geldiniz. Toplama deyince aklınıza ne geliyor? Bunları bir beyin fırtınası içerisinde geçirmenizi istiyorum. Toplama deyince benim aklıma birkaç şey geliyor. Birincisi odayı toplamak. Sizin aklınıza da muhtemelen gelmiştir. Odayı toplayınca ne yapıyorsunuz sevgili çocuklar? Eşyaların hepsini bir noktada biriktiriyorsunuz. Örneğin arabalarınızı, oyuncaklarınızı ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz ve bir noktada hepsini biriktiriyorsunuz. Başka ne geliyor sevgili çocuklar aklımıza? Başka şunlar geliyor. Benim aklıma gelen şeyi söyleyeyim. Ağaçtan elma toplamak. Örneğin mahallemizde 5 tane ağacımız olsun. Birinden 2 tane aldık, öbüründen 3 tane aldık, diğerinden 4 tane, diğerinden 1 tane, öbüründen de 5 tane aldık. Hepsini bir yere toplayıp teker teker sayıyor muyuz? Doğru, sayıyoruz. Peki birinci ağaçtan aldığımız elmayı ikinci ağaçtan aldığımız elmayla toplarken sayı arttı mı? Evet, sayımız arttı. İşte sevgili çocuklar, toplama işlemindeki temel mantık sayının artmasıdır. Artmak, çoğalmak, eklemek kavramları da yine toplama işlemi içerisinde geçmektedir. Peki toplama işlemi nasıl yapılır? Bunun hakkında biraz konuşalım isterseniz sevgili çocuklar. Zaten alışık olduğunuz kavramlardı bunlar. Örneğin bir örnekle başlayalım. 3 artı 2 demişiz burada. 3 artı 2. Buradaki temel kuralımız sevgili çocuklar, 3 ile 2'yi üst üste sayacağız. Temel felsefe şu, temel mantık şu. Büyük sayı aklımızda. Buradaki büyük sayı nedir sevgili çocuklar? Evet, doğru söylüyorsunuz. Büyük sayı 3'tür. 3 aklımda, üzerine parmağımla 2 tane ekleme yapacağım. 3 aklımda, 3'ten devam ediyorum. 4 ve 5. Evet, cevabım kaçmış? Cevabım 5 sevgili çocuklar. Yine toplamada bir önemli husus vardır. O da şu. Yan yana da toplama yapılır sevgili çocuklar. Görmüş olduğunuz gibi alt alta toplama yapıldığı gibi yan yana da toplama yapılır. Burada da sadece yazılış farkı vardır. Temel mantık aynıdır. 3 aklımda, büyük sayı olduğu için daha kolay yapmamız için söylüyorum. 3 aklımda, üzerine kaç sayacağım? 2 sayacağım. 4 ve 5.
Sizler için bir de şekil olarak göstereyim sevgili çocuklar. 3 elmam vardı. 2 tane de annem verdi. Kaç elmam oldu? Sayalım. 1, 2, 3 elmayı gördüğünüz gibi buraya yazdım. Yanına kaç tane daha elma yazacağım? 2 tane daha elma yazacağım. Sayalım kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4 ve tam 5 elmam oldu sevgili çocuklar. Bir diğer örneğimizden devam edelim. Gördüğünüz gibi 5 ile 2'yi toplayalım. Hangi sayı aklımda olacak sevgili çocuklar? Evet, söylemiş olduğunuz gibi 5 aklımda. Üzerine kaç sayacağım? 2 sayacağım. 6 ve 7. Yine yan yana işlem de yapabiliriz sevgili çocuklar. 5, 2 daha. Yine 5 aklımda. Üzerine kaç sayacağım? 2 sayacağım. 6 ve 7. Yine burada şeklimizi şekilden gidelim sevgili çocuklar. 5 kalem, 2 tane de babam verdi. Toplam kaç kalemim oldu? Çizelim. 1, 2, 3, 4. Buradaki 5 kalemi çizdim. Yanına kaç tane ekleyeceğim? 2 kalem ekleyeceğim. Cevabım kaç? 7 kalemim oldu. Yine işlemlerimize devam edelim sevgili çocuklar. 12 ile 4'ü toplamışız. Hangi sayı aklımda kalacak? Büyük sayı hangisi? 12. Çok güzel. Üzerine kaç sayacağım? 4 sayacağım. Sayalım beraber. 13, 14, 15 ve 16. Yine yan yana yapmış olduğumuz işlemde bir kere daha yapalım. 12 ile 4'ü toplarken hangi sayı aklımda? 12 aklımda. Üzerine kaç sayacağım? 4 sayacağım. Birlikte sayalım. 13, 14, 15 ve 16. Yine bir iki işlem daha yapalım sevgili çocuklar, örnek çalışmalarımızı. 11 ile 6'yı toplamışız. Hangi sayı aklımda kalacak? Büyük sayı aklımda kalacak. 11 aklımda. Üzerine kaç sayacağım? 6 sayacağım. 11'den devam ediyorum. 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Yine yan yana işlemimde de sevgili çocuklar ne yapıyorum? 11'in üzerine tekrar 6 sayıyorum. 11'i saymıyorum. 11'den sonraki sayıdan başlıyorum. Bakın burası önemli. 11'i saymıyorum. 11 aklımda. 11'den sonra hangi sayı geliyor? 12 geliyor. Çok güzel. 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Çok güzel. Son örneğimizle videomuzu da tamamlamış olacağız sevgili çocuklar. 14 ile 5'i toplamam gerekiyor. Hangi sayı aklımda kalacak? Çok güzel. 14 aklımda. Üzerine kaç sayacağım? 5 sayacağım. Hangi sayıdan başlayacağım? 14'ü saymıyorum. 14'ün üzerine sayıyorum. Yani 14'ten sonraki gelen sayıyla başlıyorum. Yani 15, 15, 16, 17, 18 ve 19. Çok güzel.
Yine burada da 14'ün üzerine 5 sayacağım. 15, 16, 17, 18 ve 19. Evet sevgili çocuklar, birinci sınıf toplama adına vermiş olduğum örnekler bunlardı. Bir sonraki videomuzda toplama problemleri, birinci sınıf toplama problemleri ile karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.